Ve bu görüntüler Azerbaycan'dan. Bakü'nün en yoğun caddesinde geri geri gitti, etrafa tehlike saçtı. Görenleri şaşkınlığa uğrattı. Kaza yaparak duran 20 yaşındaki sürücü, o anlar geliyor ekranlarınıza, gözaltına alındı.
Trafiğin en işlek olduğu yolda geri geri gitti, etrafa tehlike saçtı. Görüntüler Azerbaycan'ın başkenti Bakü'den. Trafiğin çok yoğun olduğu bir caddede geri geri giden bu araca kimse anlam veremedi. Bir ilçeden diğerine kilometrelerce bu şekilde yol alan aracı polis takibi aldı. Görüntüler yoldaki diğer araçlarda bulunanlar tarafından kaydedildi. Uzun süre geri geri giden araç en sonunda kaza yaparak durdu. Sürücünün 20 yaşında bir öğrenci olduğu ve polis tarafından gözaltına alındığı bildirildi. Ülke gündemine oturan sürücünün neden bu şekilde gittiği açıklanmazken ehliyetine el konulduğu öğrenildi.